Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Kore devi talip oldu, Türkiye ile görüşüyoruz. Sinop nükleer santral inşasına Güney Kore'de talip oldu. Korea Electric Power Corporation, Türkiye'de dört adet Kore tipi A P R bin dört yüz nükleer reaktörü geliştirmek için Türk hükümeti ile görüşülmekte olduğunu duyurdu. KEPCO sözcüsü yaptığı açıklamada, tarafların bir fizibilite çalışmasına gelecek yıl başlamalarının büyük olasılık olduğunu belirtti. Bu çalışma sonrasında Türkiye'nin kuzey kesiminde bin dört yüz megawatt gücünde dört nükleer reaktör inşa edilmesi için anlaşmanın imzalanabileceğini vurguladı. Türkiye ile imzalanacak nükleer reaktör sözleşmesinin büyüklüğünün KEPCO'nun Birleşik Arap Emirlikleri ile Barakah Nükleer Santrali için imzaladığı yirmi trilyon wonluk anlaşmadan çok daha büyük, yaklaşık kırk trilyon won, otuz virgül yedi milyar dolar, olması bekleniyor. Güney Kore basınında yer alan haberde, Türkiye'nin nükleer reaktör inşa ettirmek için Japon Mitsubishi ile iki bin on üç yılında görüştüğünü ancak fiyatlama üzerinde görüş birliği sağlanamaması nedeniyle anlaşma imzalanamadığı da belirtildi. Güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.